Helin Kandemir iki Haziran iki bin dört tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Oyunculuk kariyerine çok küçük yaşlarda başladı. Bugüne kadar birçok dizide oynadı ve reklam filmlerinde yer aldı. Ayrıca oyunculuğunun yanı sıra seslendirme sanatçılığı da yaptı. dokuz yaşındayken Ötesiz İnsanlar isimli dizide oynadı. Sonrasında Bitmeyen Hikaye, Kollama, İsimsizler gibi dizilerde yer aldı. Ancak Helin Kandemir'in en çok dikkat çektiği yapım Kanal D ekranlarında yayımlanan bir Litre Gözyaşı dizisi oldu. Bu dizide Miray Daner'in kardeşi Elif'i oynadı ve asi kız karakteriyle dikkatleri üzerine çekti. iki bin dokuz yılında Emin Alper'in Kız Kardeşler isimli filminde yer aldı. Cemre Ebüzziya ve Ece Yüksel ile birlikte üç kız kardeş oynadıkları film büyük yankı uyandırdı. Helin Kandemir bu filmde sergilediği başarılı oyunculuk performansı ile otuz sekizinci İstanbul Film Festivali'nde ve yirminci Frankfurt Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. Yakın zamanda Netflix'in ilk orijinal Türk dizisi olan Fantastik Hikaye Hakan Muhafız'da Ceylan karakterine hayat veren oyuncu şu sıralar T V sekiz ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Kibrit karakterini canlandırıyor. Geleceği parlak olan oyuncular arasında bulunan Helin Kandemir şu anda lise eğitimine başarıyla devam ediyor. Layla Şirin ajansına kayıtlı olarak oyunculuk kariyerini sürdüren genç oyuncu çok sık olmasa da Facebook ve Instagram kullanıyor. Bu videonun çekildiği an itibariyle Instagram hesabında yüz yirmi bin takipçisi bulunuyor.